Enver Bey, öncelikle tebrik ediyorum. Çok güzel bir ödülü tutuyorsunuz. Kameraya da görsün istiyorum. Şimdi ikinci Uluslararası Elmas Ödülleri'nde çok kıymetli bir ödül aldınız. Ödülünüz hakkında düşüncelerinizi ve duygularınızı almak istiyorum. Buyurun.
Her şeyden önce e, bu ödülü bize layık gören e, komite üyelerine çok çok teşekkür ederiz. E, Astor ailesi olarak e, şu an Türkiye'nin yüz kırk yedinci Büyük Sanayi Kuruluşu. Astor çalışanlarla beraber bu ödül aldığımızı aldım. Herkese çok çok teşekkür ederim.
Peki hemen sözü şuraya getirmek istiyorum. Tabii çok özel bir e, ödül törenindeyiz. Hummalı bir çalışma yaptı hem Ratel Medya hem Luna Medya. Peki ödül de elinizdeyken şirketinizin gelecek vadedeki projeleri neler olur?
Şirketimiz e, Türkiye'nin e, ve Avrupa'nın en büyük elektromekanik sanayisini olmak istiyoruz. Ve ihracatta da hedefimiz ilk yüz şirket arasına girebilmek. Ar-Ge çalışmalarımızla, yeni ürünlerimizle, e, Türkiye'de ithal edilen ürünleri hepsini Türkiye'de yapabilmek için elimizde geleni yapacağız.
Peki, tebrik ediyoruz. Daha nice ödüllerde umarım firmanızı görürüz. Görüşmek üzere.